Arkadaşlar böyle bugün kuzenimin doğum günü vardı. Şimdi 3 tane balonumuz var.
3, 2, 1.
Uçuracağız. Uçmadı, uçmadı, uçmadı. Aa, kaçıyor, kaçıyor. Arkadaşlar bir daha atıyorum ben. Ay. Oo.
Oo, elimde patladı.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel değil mi şu an? Arkadaşım gidiyor. Şu taraflara bir yere gitti.
Hamza abi
Koşuyor. Orada balonu.
Patlat elinde.
Çok güzel, çok güzel. Çok da çok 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 güzel. Patlat patlat.
Patlatma.
Arkadaşlar şu an arkadaşımın yanına gidiyorum hızlıca. Olması için.
Arkadaşlar patlamıyor.
Bana bana.
Şu an doğum günü çocuğu patlattı. Oy oy oy. Küçük kardeşim patlattı arkadaşlar. Abone olun, like atın, yorumlarınızı beklerim. Bay bay.